Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Thank you. Thank you. Thank you.
Oh, Selam aleyküm baba yerinde elhamdülillah.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Şeker kamışı farmına başlıyorum Ali abi.
Best life, best life rally.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Evet patron, şu an nişan aldım ve ikisini de görüyorum.
Pembeli olan. Ona dikkat et, o benim kızım. Diğerini vur.
Hangi sözüne inanacağımı bilemedim. Ne olur bana bir söz versen. Nazara mı geldik dersin? Nasıl böyle oldu ki biz? Sözüne inandık yine başa geldik.
معتقداتي عبثا تحاول، لا فناء لثائر، أنا كالقيامة ذات يوم آتي.
Ice on my wrist so I look better when I dance. Have you looking at it, put you in a trance. I just wanna
Rolling, rolling, rolling with a double inch. I already got some designer to
Spiritu mame me me monko. Spiritu mame me me monko. Spiritu mame me me monko.
Brawl Stars'ın kızları yok mu ya bugün? Brawl Stars'ın kızlarını istiyorum ben.
İçime yakıyor kara gözlerim. Yanarım yanarım.
Sen mi aşık oldun ha bahtımın karası? Vurgunum yorgunum senin yoluna ölürüm.
Я на все глаза закрыл и себе все объяснил. Снев, снев. Ушел в отрыв.
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、何ボケっとしてた。
Bir TikTok fenomeni, çok fazla takipçili, ekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi, hemen kafayı kullandı, ekstrayı ters çevirdi, jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. Muhteşem jöle kremaya ve like'lara doydu.
Не, нет, не надо. По-братски. Легчайшее! Величайшего просто!
Роскомздрав не запретит.
Seni zaten kendime sakladım tatlım.
Adana merkez patlıyor herkes. Şekeri atan kokmalı maçı son ses. Bugün vallahi bir gücü aramız enfes. Boş kafayla yaptığın lan ses kes. Ama orman sakın çöz bize bomba. Çekine torpacı veririz sonra. O iş.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Merhaba, sen beni korursun, tarasın sen. Dibine girdim. Sana ihtiyacım var Abdullah, beni koru. Şu bana vurdu abi. Abla, abla şu bana vurdu. Abla şu çocuktu, şu çocuktu. Şu çocuktu, evet oydu. Abla öldür onu ya. Ter abla.
Öldürdün mü onu lan? Aferin sana. Çok iyi. Güzel.
Kız kardeşi olan.
Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Erkek kardeşi olan.
Kapıları hazırım dünden. O sen olsan bari.
Silmeseler bari.
Oh, sen olsan bari.
Silmeseler bari.
Siz yokken biz vardık lan burada. Hiçbiriniz yoktunuz. Biz vardık.
Yeah, let me take their ass back to the club real quick.
Kızlar yük görünce.
Arkadaşlar birbirini çok sever, çok sever. Hep beraber.
Erkekler yük görünce.
Nasılsınız çocuklar?
İyiyiz hocam.
Evet çocuklar, derse başlamadan önce size bir soru soracağım.
Sor gelsin hocam, sor. Sor hocam, sor.
İyi izleyin, iyi izleyin ben.
Sorun hocam.
Evet çocuklar, Allah hepimizin cennete gitmesini istiyorsa neden bizi dünyaya gönderdi?
E hocam, siz bizim sınıfı geçmemizi istiyorsunuz değil mi?
Tabii ki.
E hocam, o zaman niye hepimize birer tane beş vermeyip bizi imtihan ediyorsunuz?
Sıfır kilometre yeni bir araba alırım. Mahallede kızlara ben havamı atarım. Sağa çek sola çek bir caka atarım. Gözümü takar birden.
Okay, on turn. At the
Sen YouTuber'lığı bırak, tüccar ol abi.
Tü güzel güzel ticaret ama değil mi?
I'm a coming, I'm a coming.
Haberden herkese iyi akşamlar. Bugün ihbar hattımıza gelen videoları izleyeceğiz.
Sus lan yarram.
Bunu kim attıysa onun ben A M K.
O kuri daru pindi bali, utto lal top pali, kite hona jave talli, maitho jani na sawali, main ka dance karengi, na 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 romance karengi.